Evet. Birinci Dünya Savaşı'nı anlatmıştık. Savaş sonunda yapılan gizli anlaşmaları anlattık. Savaş sırasında. Ondan sonra Wilson ilkelerini anlatıp ateşkes anlaşmalarını falan söylemiştik. Sonra da Birinci Dünya Savaşı'nı bitirdik. Bizim Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan biraz ayrıntılı bahsetmiştik. Birinci Dünya Savaşı'nı tamamen bitirmiştik. Kendi özel savaşımızla devam edeceğiz demiştik. İzmir'in işgaliyle devam edeceğiz. İzmir, Paris Konferansı'nda Yunanlara verilmişti. Yunanlar İzmir'i işgal ederken tamamen haklıyız diyorlar kendilerine göre. İzmir Paris'te bize verildi diyorlar. Ayrıca İzmir'de Rumların nüfusu bizden fazlaymış Türklerden. Wilson ilkelerine göre de haklıymışlar. Bir de İzmir'de biz Rumları katlediyormuşuz. Mondros'un yedinci maddesine göre de haklıymışlar. Ee, gelip İzmir'i işgal ettiler. Büyük bir katliam başlattılar. Ee, bizim millet ne yaptı? Millet Hatay'da ne yaptıysa aynısını yaptı. Kendi milis güçlerini oluşturup e, Yunanlara karşı mücadelesine devam etti. Küçük çeteler. Daha sonra Anadolu'daki bu mücadelenin genel adına gazeteler Kuvayi Milliye adını verdiler. Sonra bu isim meşhur oldu ve öyle kullanıldı. Milli Kuvvetler. Ee, Anadolu'nun her yerinde, sadece burada değil. Karadeniz'de, Rize'de İpsiz Recep, Giresun'da Topal Osman, Batı Anadolu'da Çerkez Ethem, Demirci Mehmet Efe, Yörük Ali, Kazım Bey, Fatma Seher Hanım, İşte güneyde e, Antep'te Şahin Bey, Karayılan, Urfa'da Ali Sahip, Adana'da Tufan Bey, Yirik Fatma, Tayyar Rahime, daha onlarcası. Kuvayi Milliyeciler bunlar. Mesela bizim milli mücadele döneminde İstiklal Madalyası alan ilk kadın kahramanımız desem, bunlar tabi anlatılmıyor. Ta ilkokulda aslında bilinmesi gereken şeyler bunlar. Yani bizim bir çizgi film kahramanına da ihtiyacımız yok. Kimdir ilk e, İstiklal Madalyası alan kadın kahraman milli mücadelede? Onbaşı Nezahat. Onbaşı Nezahat, kadın kahraman dediğime bakmayın, on iki yaşındaydı. dokuz yaşında babasıyla gittiği milli mücadelede on iki yaşında e, İstiklal Madalyası verildi kendisine. Gerçi o karışıklığa gelip verilemediği falan da söyleniyor da İstiklal Madalyası'na ilk layık görülen Onbaşı Nezahat'tır. Bizim Kuvayi Milliyecilerin maskotu gibidir Batı Anadolu'da. Bunlar internette vardır. Bizim kitapta da var. Ee, Kuvayi Milliyeciler bu şekilde yazıyor.
Ee, devlet ne yapıyor İzmir'de? Devlet aciz, Amerika'ya başvurmuş. Biz sizin Wilson ilkelerine güvenmiştik. Bunlar bunu kullanıyorlar diye Amerika'da hemen bölgeye Amiral Bristol diye bir adamı göndermiş. Rapor yazdırmışlar. Raporda Bristol, İzmir'in işgalinin tamamen haksız olduğunu, Türklere karşı katliam yapıldığını, Yunanların derhal İzmir'i boşaltması gerektiğini yazıyor. Bu bizim haklı olduğumuzu gösteren ilk uluslararası belgedir. Defalarca soruldu, yine sorulabilir tabi. Amerika'nın bu bizi duygulandıran cümlelerinin sebebi ne peki? Çok mu dürüst? Hayır. Yunan, İngilizlere diyor ki yani sen Yunanları kullanırsan ben de Türkleri kullanırım diyor. Mandaya alıştırmaya, ısındırmaya çalışıyor tabi. Ondan sonra doğuda ileride söyleyeceğim Ermenilere karşı da bir raporu olacak Ermenilerin, şeyin, e, Amerika'nın. Onu da söyleyeceğim zamanı geldiğinde. İngilizler de bir rapor yazdılar konuyla ilgili. Ee, bizim zeka seviyemizi artık nasıl düşünüyorsa İngilizler. Dediler ki Türklerle Yunanların arasında tarafsız bir bölge oluşsun. Milne hattı diye. Türkler silahlarını getirip bize teslim etsinler. Eğer Yunanlara saldırmaya karar verirse bir hafta önce bize haber versinler. Haftaya Yunanlara saldıracağız diye. Evet. Silahlarımızı verecekmişiz falan. Tabii kimse bunu sallamadı. Milne bize bayağı bir geri zekalı muamelesi yapıyor yani. Bir de Hasan Tahsin Bey var İzmir'de, ondan da bahsedeyim. Ee, Hasan Tahsin aslında e, gazeteci falan da değildir. Öyle biliniyor da. Tesadüfen orada bulunan bir adam da değildir. Kendisi İttihatçıların Teşkilat-ı Mahsusa'nın adamıdır ve bir istihbarat subayıdır. Sıradan bir adam değil yani. Burada gazeteci kimliğiyle e, Hukuku Beşer adıyla bir gazete çıkarıyordu. Bu arada adı da Hasan Tahsin değildir. Osman Recep Nevres'tir gerçek adı. Gerçek adı budur. Bir gazete çıkarıyordu, milleti uyandırmaya çalışıyordu. Sonra bunların yaptıkları hareketleri görünce tabancasını çekip bunlara ateş açacak. Birkaç tanesini de indirdi hatta. Ve orada kendisini şehit ettiler. İzmir'le sembol olmuş vatansever bir isimdir kendisi. Hasan Tahsin Bey. Ee, gazeteci falan olarak biliniyor ama dedim ya bir gazetecinin yapabileceği bir şey değil bu. Kendisi aslında bir istihbarat subayıdır. Hasan Tahsin Bey. Evet. İzmir'de yaşananlardan sonra şimdi e, Türkiye'nin geneline bakıyoruz. Anadolu'nun geneline. Evet, sadece dedim ya İzmir değil. İzmir ne ilk ne de son. Anadolu'nun her yerinde işgaller var. İşgallere karşı da her yerde direniş var. Ve bu direnişin e, sadece silahlı olmayacağını biliyorsunuz. E, cemiyetler kurulmuş her yerde, dernekler. Yüzlerce dernek. Şimdi size o dernekleri anlatacağım Anadolu'da. Onların kurdukları da var, bizimkilerin kurdukları da var.
Evet, İzmir'de Hasan Tahsin'i, Hukuku Beşer Gazetesi, Bristol raporu falan, bunlara dikkat edin. Bunlar hep sorulan şeylerdir. Cemiyetler diyoruz şimdi. Bakalım nerelerde cemiyetler kurulmuş, kimler kimlere karşı cemiyet oluşturmuş. Bizimkilerin kurduğu cemiyetler yararlı, yani milli cemiyetler. Bir de karşı tarafın kurduğu cemiyetler var, zararlı cemiyetler diye. Sırayla karşılaştırmalı olarak söyleyeceğim. Zararlı cemiyetlerde bir azınlıkların kurduğu cemiyetler var. Bir de milli varlığa düşman cemiyetler dediğimiz e, bizim içeridekilerin kurduğu cemiyetler var. Evet. Bakalım. Kaç tane azınlık var Anadolu'da Osmanlı'dan kalma tanımlanmış? Üç tane. Ermeniler, Rumlar ve Yahudiler. Rumlarla başlayalım. Mavri Mira Cemiyeti. Bir de bunların bu cemiyeti, zihniyeti yeni bir şey değil bu. bin dört yüz elli üçten beri var bu zihniyet. Yeni bir şey değil yani. Eskiden Etnike Ete, Filike Eterya diye kurulmuş cemiyetleri de var yüz sene önce. Ta Yunanistan'ın bağımsızlığından beri adım adım uğraşıyorlar. Mavri Mira Cemiyeti'nin amacı İstanbul'u alıp Bizans İmparatorluğu'nu yeniden kurma düşüncesi. Ve bu tabi yeni bir düşünce değil. Yine İstanbul merkezli, daha çok Ege'de çalışan bir cemiyet. Etnike Eterya Cemiyeti. Batı Anadolu'yu Yunanistan'a bağlamak istiyor. Adım adım gerçekleştirdikleri bu hayallerine Megalo İdea diyorlar. Büyük fikir, Büyük Yunanistan. Bu işler tabi etki tepki meselesi. Bizimkiler de boş durmadılar. Buna karşı İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ni kurdu bizimkiler. İşler sertleşince cemiyetlerin isimleri de sertleşiyor. Yine buna karşı Reddi İlhak Cemiyeti. İlhak, helak olmayı, işgali reddetme cemiyeti diye bizimkiler kurdular. Sonra bizim bu iki cemiyet birleşti. İzmir Reddi İlhak olacak adı, birleşecek. Batı'nın en güçlü cemiyeti olacak ve toplantılar yapacak. Anlatacağım o toplantıları size. Balıkesir, Alaşehir kongrelerini bu cemiyet organize etti. Zaten bundan sonraki süreci cemiyetler üzerinden düşünebilirsiniz. Ben size bir sürü kongre anlatacağım. Toplantı, cemi, şey, kim yapıyor bunları? Cemiyetler. Bir sürü gazete söyleyeceğim sonra size. Gazeteleri çıkaranlar kim? Cemiyetler. İleride bu cemiyetleri göreceğiz. Erzurum'da, Balıkesir'de, Sivas'ta aşamalı bir şekilde hepsi birleştirilecek. Ve daha sonra bizim meclis açılacak Ankara'da. O meclisin çekirdeğini oluşturan kim yine? Cemiyetler. Tabii. Bizim milli mücadelenin çekirdeğidir bu cemiyetler. Kendiliğinden doğmuş doğal bir halk hareketidir. Bir direniştir cemiyetler.
Peki Rumlar sadece Ege'de ve İstanbul'da mı çalışıyor? Karadeniz'de Rum yok mu? Tabii var. Fatih'in yıktığı Pontus Rum Devleti'ni yeniden kuracaklarmış. Pontus Rum Cemiyeti. Bizimkiler de buna karşı boş durmadılar. Trabzon Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ni kurdular. Pontus Rumlarına karşı. Hatta size önceden anlattığım Paris Barış Konferansı'na biz devlet olarak katılmamıştık yani Osmanlı katılmamıştık. Ama bizim buradan katılanlar oldu. Katılanlar oldu. Bir Ermeni Kürt devleti karışık devlet kurmak için talepte bulunanlar oldu. Rahip Hrisantos diye biri gidip orada Paris'e rapor sundu, konuşma yaptı. Trabzon'da Rum devleti kurdurmak sizin bize karşı bir göreviniz, Bizans'a bir sorumluluğunuzdur dedi. Gidip orada konuşma bile yaptı yani. Evet, konuşma bile yaptı. Yunan Kızıl Haçı var. Kızılay gibi işte ilaç milaç getiriyorum ayağına, Anadolu'ya silah doldurdular tabi. Yunan Kızıl Haçı. Bir de İstanbul'dan hepsine lojistik destek sağlayan bir cemiyet var. E, hepsini organize ediyorlar. İstanbul'dan nereye nüfus, nereye silah, adam lazımsa hepsini Patrikhane'de silahları saklıyorlar. Bilinen adıyla Rum Göçmenleri Cemiyeti, gizli adı Kordos. Gizli adı Kordos Cemiyeti bunun. Rum Göçmenleri Cemiyeti diye biliniyor. Şunlar Rum. Bunlar Rum. Gelelim Ermenilere. Ermenilerin amacı zaten belli. Doğu Anadolu'da devlet kuracaklar ve buna karşı söz de verildi biliyorsunuz bunlara. Bizimkiler de buna karşı boş durmadılar. Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Şark vilayetleri. Şu iki cemiyetimizin yaptığı yine çok kral bir toplantı var. Erzurum Kongresi'ni bu iki cemiyet organize edecek. Anlatacağım. Trabzon'la Doğu Anadolu ikisi organize edecekler Erzurum Kongresi'ni. Doğu'da Kazım Karabekir'in himayesinde çalışan Doğu'nun en güçlü cemiyeti bu. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk. Yine Ermenilere karşı kurulmuş Kars İslam Şurası var. Ermenilere karşı. Düşmana karşı ilk toplantı yapan cemiyettir bu. İlk kurulan cemiyet değildir. Bazı yerde öyle yazar. Yanlıştır. Efendim, ilk toplantı yapan cemiyettir. Hatta toplantının ötesinde bunların devlet kurmuşluğu bile var. Çok fazla bilinmez. Evet. Karslılar, Azeriler ve Çeçenler bir devlet kurdular. iki üç tane böyle bir devlet var. Adı Güney Kafkasya Cumhuriyeti. Cenubi Kafkas Cumhuriyeti diye geçer. Böyle bir devlet kurdular. Hatta bayrakları var. Anayasaları bile var. Anayasaları bile var. Hatta bu topraklarda kurulmuş ilk cumhuriyettir bu tarihte. Evet. İlk cumhuriyettir bu topraklarda.
Ee, gelelim Yahudilere. Yahudilerin burada direkt bir amacı yok. Düşmana burada yardım edecekler. Onlar da bunlara Kudüs'te devlet kurduracaklarmış. Kars İslam'da değil mi hocam? Ne demek? Ben anlamadım. Kars İslam'da değil mi hocam ne demek yani? E biraz önce söyledim ya. Devlet kurdular diye. Güney Kafkasya Cumhuriyeti diye. Ama şimdi söyledim. Evet. Ee, zararlı cemiyetlerde Yahudiler bunlara yardım edecekler Anadolu'da. Onlar da bunlara düşman, bunlara şeyde İsrail devleti kurduracaklarmış Yahudilere. Söz vermişti ya İngilizler, hala sözümüz söz diyorlar. Devlet kurduracaklarmış. Yahudileri yine kullanmaya devam ediyorlar. Evet. Bizim cemiyetler bu kadarla bitmiyor tabii. Biz işgal riski olan her yerde cemiyet kurduk. Trakya Paşaeli Cemiyeti mesela kurduğumuz ilk cemiyettir bizim. Ee, Trakya biliyorsun en riskli yerlerden bir tanesi. Bunların da öyle bir düşüncesi var. Batı Trakya'da bir Türk Cumhuriyeti kurulmuş bu sırada. Doğu Trakya'da da bir Türk Cumhuriyeti kurabiliriz diye düşünüyorlar bunlar. Evet. Öyle bir düşünceleri bunların da var. Bu cemiyete de özellikle dikkat edin, sorulabilir de. Trakya Paşaeli Cemiyeti. Türkiye'nin en güneyine gidelim. Kilikyalılar Cemiyeti var. Düşmana ilk tepki gösteren cemiyet. Düşmana Hatay dört yolda ilk tepki gösteren cemiyet. Bir de öbürleri gibi bölgesel olmayan bir cemiyetimiz var. E, Milli Kongre Cemiyeti diye. Basın yayın yoluyla gazete, dergi çıkararak haklılığımızı duyurmaya çalışıyorlar. E, bu cemiyet bölgesel değil. Bu cemiyette silah yok. Sadece basın yayın var. Bu cemiyetin başkanı aynı zamanda Türkiye'nin ilk göz doktorudur. Doktor Esat Işık. Hatta e, Ermenilere karşı bir rapor da yazacak, sonra söyleyeceğim. Kuvayi Milliye kelimesini ilk kullanan da bunlar. Gazetelerinde ilk kullanan da bunlar. Anadolu Kadınları Cemiyeti var. E, yardım toplamak için kampanyalar düzenliyorlar. Sivas Valisi Reşit Paşa'nın eşi Melek Hanım kurmuş. Sivas'ta kurulmuş bir cemiyet. Bizim hatunlar kurmuş, söyleme sahip.
İstanbul'dan Anadolu'ya sevkiyat yapmaya çalışan gizli karakolcular var. İttihatçıların kurduğu. Kara Kemal, Kara Vasıf, Ziya Hurşit falan. İstanbul'dan Anadolu'ya. Bu arada Mustafa Kemal nerede peki bu süreç yaşanırken? İstanbul'da. O da evlerde gizli toplantılar yapıyordu. O da bir gazete çıkarıyordu o sırada, Minber diye söyleyeceğim. Ve bu toplantıları da bu cemiyet organize ediyordu. Gizli karakol. Evet. Ve Anadolu'ya İstanbul'dan sevkiyat, haberleşme, bütün bunları yapıyorlardı. Zor şartlarda çalışan çok emektar bir cemiyet Gizli Karakol. Mim Mim de aynı. Milli müdafaanın kısaltmasıdır. İttihatçıların yine gizli yapılanmasıdır. Teşkilat-ı Mahsusa'nın adamlarıdır. Milli müdafaanın kısaltmasıdır. Mim Mim grubu diye geçer. Bunlar da İstanbul'dan Anadolu'ya yine sevkiyat yapmaya çalışıyorlar. En son K P S S'de sorulmuştu. Birinci meclisteki gruplardan biri değildir diyordu. Cevap Mim Mim grubuydu. Tabii ki. İleride birinci mecliste açılacak gruplardan biri değil. Bu zaten vardı. Ta şimdiden var bak gördüğünüz gibi. Evet, mesela bunun üyelerinden ilk pilotumuz Vecihi vardır. Vecihi Hürkuş. İstanbul'dan Anadolu'ya uçakları bile kaçırdı. Çok büyük bir emektardır. İlk pilotumuzdur. Bu cemiyetin üyesidir. Ee, ve ileride başına bir sürü tabii iş geldi bu. Her başarı bizde biliyorsun bir gün cezalandırılıyor mutlaka. Bir de hepsini birleştirmek için kurulan bir cemiyet var. Vahdet-i Milliye diye. Olması gereken zaten bu da. Yani bunları birinin birleştirmesi lazım da bu cemiyet onu yapamadı tabii. Zaten bunlar o zaman birleştirilebilse, değil mi? Bizim o kadar şey yapmamıza ne gerek var? Kongre mongre değil mi? Amacımız zaten bunları birleştirebilmekti. Evet. Sonra göreceksiniz zaten. Bundan sonra anlatacağım. Balıkesir Kongresi'nde batıdakiler birleştirilecek şunun çatısında Reddi İlhak diye. Erzurum Kongresi'nde doğudakiler birleştirilecek şunun çatısında Doğu Anadolu diye. Sivas'ta hepsi birleştirilecek. Bizim şunların hepsinin bir tane adı olacak. Hepsinin Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti diye hepsi birleşecek. Bundan sonra anlatacağım süreç zaten bu. Evet. Bakın kendiliğinden başlamış doğal bir kurtuluş savaşı var. Ama bu iş böyle olmaz. Böyle olmaz. Birilerinin gelip bunları birleştirmesi gerekiyor. Bir araya getirmesi gerekiyor. İşte bizimkiler burada giriyor devreye. Evet. Bir lider kadro lazım. Bu şekilde olmaz bu. Ama millet zaten savaşa çoktan hazır. Sadece bunu yönetecek, idare edecek bir lider ekip lazım. Evet. Şunlara özellikle dikkat edelim. Trakya Paşaeli özellikle buna dikkat edelim. Evet.
Cemiyetler bu kadarla bitmiyor. Zararlı cemiyetlerde bir de milli varlığa düşman cemiyetler var. Bunların içerisinde vatan haini olan var. Vatansever olup da kime hizmet ettiğini bilmeyen var. Çoğu öyle zaten. Vatansever olup da bağımsız olamayız diye mandayı savunan var. Evet, her tipten var yani. Satılmışından saf olanına kadar herkes var burada. Sonra bunların çoğu öbür tarafa kayacak tabii ki. Bunların hatta bir kısmı cemiyet bile değil, parti. Evet, bir kısmı İstanbul'da parti. Sulh ve Selameti Osmaniye Fırkası. İsmine bakarsanız zaten ee, memlekette hiçbir sorun yok gibi değil mi? Sulh, selamet. Milleti sükunete çağırıyor. Halifemiz, padişahımız halledecek her şeyi. Düşmana karşı direnmeyin falan diye çağrıda bulunuyor. Hürriyet ve İtilaf Fırkası var. Batıcılığı savunan bir partiydi hatırlarsanız, eski bir parti. Damat Ferit'in partisi. Şimdi de bizzat düşmana yardım edip işbirliği yapıyorlar. Teali İslam Cemiyeti var. İsminin İslam olduğuna bakmayın. Arkasında İngilizler var bunun. Bizim milleti biliyorsunuz. İsmini böyle koy. Herkes destekler zaten. Bir de hazır ortalık karışmışken belki ekmek çıkar diye Kürt Teali Cemiyeti var. Kurucularının falan Kürtlerle alakası bile yok. Prens Sabahattin Müptezeli vardı ya, o kurdu Kürt Teali Cemiyeti'ni. O da çalışmaya devam ediyor yani. Wilson Prensipleri Cemiyeti var. Ee, bağımsız olamayız. Amerikan mandasına girelim sonra kurtuluruz ee, diyenler bunlar. Bunların içinde Halide Edip gibi vatansever isimler de var. Ama e, bakacaklar ki olmuyor bu şekil bir kurtuluş çaresi. Sonra öbür tarafa geçecekler tabii. Hadi bu neyse, Amerika'nın birkaç sempatik lafı var. Ee, birkaç vaat falan bulunmuş. Bir de İngiliz mandasına girelim diyenler var. Evet. İngiliz Muhipleri Cemiyeti. İngiltere'yi Sevenler Cemiyeti, hayvanseverler gibi öyle bir de ismi var. Yalakalıkta sınır tanımıyorlar. Bizzat Başbakan Damat Ferit destekliyor bunu. Zararlı cemiyetlerin içinde en güçlüsü budur. Evet, en güçlüsü budur. İngiltere'yi Sevenler Cemiyeti. Evet. Azınlıklar, düşman, düşmana satılmış olan, kandırılmış olan ve bunun karşısında bir de duruş gösterenler var. Doğal bir mücadele bu. Doğal bir mücadele. Şimdi bundan sonra doğal Kurtuluş Savaşı'ndan organize Kurtuluş Savaşı'na geçeceğiz gençler. Organize Kurtuluş Savaşı'na geçeceğiz. Bundan sonra.
Anadolu'yu <coughs> karış karış dolaşıp insanları bir araya getirmeye çalışacağız. Ondan sonra da istediğimiz Kurtuluş Savaşı'na artık başlayacağız. Milli mücadele hazırlık dönemiyle devam edeceğim. Milli mücadele hazırlık dönemi. Evet. Mustafa Kemal dediğim gibi bu cemiyetler kurulurken, en son Mondros imzalanırken hatta kendisi Suriye cephesinde görev yapıyordu. En son görev yaptığı yer orasıydı. Ve daha sonra e, İstanbul'a geldi. İstanbul'da gizli toplantılar falan yaptılar. Minber diye bir gazete çıkarıyordu o da herkes gibi. Toplantılar yapıyorlardı. Sonra İstanbul'da bu işin olmayacağını da artık anlayınca hatta padişahla görüştü, Vahdettin'le. Vahdettin İngilizlerin kontrolü altında, kimseyle görüştürmüyorlar. Zor şartlarda da olsa Genelkurmay Başkanı o zaman Osmanlı'nın da son Genelkurmay Başkanıydı. Fevzi Paşa. Fevzi Çakmak'ın aracılığıyla görüşme yapacak. İstanbul'daki bu işin olmayacağını görünce de Anadolu'ya geçip millete katılalım. Milletin verdiği mücadeleye gidip birlikte destek olalım. Milletle beraber gidip savaşalım diye Anadolu'ya geçmeyi düşünüyor. Yalnız o zamanın şartlarında Anadolu'ya geçmek de kolay değil. Çünkü ee, bir subayın, hele de bir subay grubunun Anadolu'ya geçmesine zaten izin vermezler. Ee, İstanbul'dan ayrılmak için bile İngiliz pasaportunuz olması gerekiyor. Ee, ne yaparız da Anadolu'ya nasıl geçeriz diye düşünürken bir fırsat doğacak. Anadolu'nun her tarafı çembere alınmış. Mustafa Kemal Anadolu'ya geçmeden önce kendisini nasıl bir manzara bekliyordu? İsterseniz onu da şöyle göstereyim. on dokuz Mayıs günü Mustafa Kemal nasıl bir sahneyle karşılaşacak Samsun'a gittiğinde? Doğuda Ermeni çeteleri ortalığı yakıp yıkıyorlar ve hatta içeri doğru saldırıyorlar. Güneyde İngilizler tam Musul'dan itibaren Irak bölgesine hakim olmuş, yukarı doğru geliyorlar. Niye görünmüyor ki? Dur bakayım. Şu an normal çizim yapıyorum. Fransızlar güneyden yukarı doğru ilerliyor. İtalyanlar Akdeniz bölgesinden yukarı doğru çıkıyorlar. Yunanlar Ege'den girmiş batıdan içeri doğru geliyorlar. Yunanlar Trakya'yı almışlar. Boğazları komisyon tarafından işgal edilmiş. Fransızlar çıkıp da Zonguldak'ı falan işgal etmişler. Görünmüyor mu?
Niye görünmüyor ya? Neyse, haritayı düşünün. Haritayı düşünün. Şu an kalemle yapıyorum zaten bunu gençler. Evet. Pontus Rum çeteleri Doğu Karadeniz'de, tekrar söylüyorum. Şöyle bir genel e, haritayı düşünün. Doğu Karadeniz'de Pontus çeteleri, Doğu Anadolu'da Ermeniler, Güneydoğu'da İngilizler, Antep, Urfa, Maraş bölgesinde Fransızlar, Antalya, Konya bölgesinde İtalyanlar, Batı Anadolu'da Yunanlar, Trakya'da Yunanlar, Boğaz'da Komisyon, Zonguldak'ta Fransızlar. Evet, haritada düşünün. Her taraf çembere. Yani bir tek Orta Karadeniz kalmış. Çember kapanmak üzere. Çember kapanmak üzere. Orta Karadeniz kalmış. Tam orayı işgal edeceklerdi işte. İşte görünmüyor da şey, haritayı düşünün dedim ya Özlem. Anlatacağım zaten bunları şimdi size de. Şimdi bir ön giriş yapıyorum. İç Anadolu'nun Ankara çevresinin bir kısmı azıcık güvenli. Bir de Orta Karadeniz kalmış sadece. Orta Karadeniz'de tam işgal edeceklerdi. Dediler ki biz Samsun çevresinde işgal edeceğiz. Duyduğumuza göre Türkler Rumları katlediyorlarmış. Biz orayı da işgal edeceğiz dediler. İşte bizimkiler burada devreye girdi. Dediler ki bir müfettiş gönderelim. Gitsin incelesin. Hatta ikna olsunlar diye dedi ki bizimkiler, göndereceğimiz müfettiş gitsin Türklerin silahlarını da toplasın. Deyince ikna oldular. Tamam dediler, öyle olur. Türklerin silahlarını da toplasın. Ee, bu görev için Mustafa Kemal'i önerdi bizimkiler. Onlar da çok umursamadı zaten. dokuzuncu Ordu Müfettişliği görevin adı. Görevi Karadeniz'deki olayları durdurup aslında orayı işgale hazırlamak. Onun için gönderiyorlar. Hatta Cemal Paşa'yı da Konya'ya göndermişlerdi. üçüncü Ordu Müfettişi. O da orayı işgale hazırlasın diye. Ha, bizimkiler nasıl niyeti farklı tabii. Mustafa Kemal dedi ki benim bu yetkinin içine Doğu illerini de katın da ben oradaki olayları da durdurayım dedi. Erzurum, Erzincan'ı, Gümüşhane'yi falan da. Tamam dediler. Bu gider, ondan sonra da biz peşinden işgal ederiz dediler. Ondan sonra hatta bu süreç yaşanırken İstanbul'daki İngiliz elçiliğine, sefirliğine bir e, mesaj geliyor tekrar. Suriye'de bizzat Mustafa Kemal'le savaşan İngiliz komutan böyle böyle bir şey olacağını duydum diyor. Anadolu'ya bu adamı sakın müfettiş olarak göndermeyin. Gidince orada başınıza iş açar, ben bu adamı biliyorum diyor. Ha, ciddiye almıyorlar. Ya ben de olsam ciddiye almazdım o zaman. Ne yapabilir ki? Zaten işgal edeceğiz diyorlar. Ciddiye almıyorlar. Evet. Ondan sonra dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Mustafa Kemal'e bir fırsat doğdu. Anadolu'ya görevli olarak gidiyor. Görevli.
Evet, dokuzuncu Ordu Müfettişiyle olarak görevli gidiyor. İstanbul'dan on altı Mayıs'ta İzmir'in işgalinden bir gün sonra yola çıkıyorlar Bandırma vapuruyla ve bir gün sonra bir gün sonra yola çıkıp üç gün sonra on dokuz Mayıs'ta Samsun'a ulaşıyor. Samsun'a ulaşıyor. on dokuz Mayıs'ta. Samsun'a gider gitmez orada kendisini nasıl bir manzara bekliyor? Samsun'a gidince orada neler yapacak, neler yaşanacak? Efendim, e, devam edeceğim. Tamam. Buradan devam edeceğim. Samsun'a çıkışla devam edeceğim gençler.